Evet. Gecenin köründe yine bir şey geldi. Bizimkinler. Bir bakalım ne geldi. Bizimkinler büyüdü maşallah. Tut. Tut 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 tut. Gel gel. Ne geldi? Evet arkadaşlar, hızlı şekilde gittiler. Ben de peşlerinden gidiyorum. Bakın buradan geçiyorlar. Şöyle peşlerinden gidelim bakalım nereye gittiler. Oğlum. Bura çok yüksek lan çimen. Lan ne gördünüz, ne hissettiniz? Yukarı çıkıyorlar bakın. Bakın nasıl yukarı çıkıyorlar. Bunlar iki ay sonra var ya, yemin ederim domuzun tepesine binerler. Gecenin bir körü domuz mu geldi, ne geldi? Lan size verdiğim et helal olsun be. Erkeğin sesine bak. Kabadayı gibi çıkıyor. Oğlum! Görüyorsunuz erkeğin sesini.
Şurada bir şey gibi gördüm de. Gel, gel, gel. Ha, geliyorlar. Gel aslanlarım. Gel, gel, gel. Aferin oğlum. Nerede ne var hadi git. Git bakalım nerede ne var ne? Bulun bakayım onu. Yavrum benim şuna bak. Ne var oğlum? Ne gö? Ne geldi? Hani ne geldi? Git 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 git. Çabuk. Ne geldi oğlum? Domuz avcıları iş başında. Bizi de soktular buraya. Yağmur da yağdı. Peşlerinden gidiyoruz. Erkeğin maşallahı var. Erkek vallahi yakalayacağım diye dört dönüyor etrafta. <clears throat> Her yerde çok ot olmuş ya. Erkek dört dönüyor vallahi. Gel, gel, gel. Gel. Gelin buraya. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Gel, gel. Geç. Koş. Koş. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel, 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 gel.
Evet. Gecenin bir körü. Çok ot var. Bir şey gelse bile göremeyiz de. Bunlar bir şey hissettiler. Boşa koşturmazlar. Tut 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 tut. Aslanım benim. Oğlum ses geliyor. Şşt. Şu bölgeden bir ses geliyor ama. Yukarı çıktılar şimdi. Erkek dört dönüyor vallahi. Oğlum. Köpek dört dönüyor vallahi etrafta. Oğlum. Bak, dinliyor şimdi. Artık domuz avı başladı ha. Maşallah var. Köpek huysuzlaştı. Tut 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 tut.
Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler. Gecenin bir körü. Etrafı dört döndüler ama ne geldi bilmiyoruz. Ben de çıkamadım otlardan. Abone olursanız sevinirim. Köpekler kendine iyice geldi. Oğlum. Oğlum. Aslanım. Hayırlı geceler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.